Endişe duyuyoruz. Bunu gerçekte neden söylüyorlar? Uluslararası hukukta bir devletin başka bir devlet sınırlarına müdahale etmesi yasak. İşgal de yasak. Ama dünya barışının tehlikeye girmesi ileri sürülerek, yani bahane edilerek ancak o zaman bir başka devletin egemenliğine müdahale edebilirsiniz. Bu kritik sözle algı yaratarak başka bir ülkenin yönetimine müdahalenin meşru zeminini hazırlayıp oraya barışı, demokrasiyi, özgürlüğü getiriyoruz ayağına. O ülkelerin, yani doğudaki ülkelerin yönetimini bu şekilde ele geçiriyorlar. Ve sonrasında kendi çekip çevirebilecekleri liderlerin yönetime gelmesini sağlıyorlar. Burada da ayaklanan halkın demokratik değerleri, Atatürk gibi hassasiyetleri, dini, ekonomik hassasiyetler kullanılıyor. Yani halk kullanılıyor. Lidersiz ve projesiz halk ayaklanmaları, dağınık halk hareketleri devrimle değil, yıkımla sonuçlanır. Eskisini yıktığınızda başınızda Atatürk gibi bir lideriniz yoksa ve yeni bir düzeniniz yoksa yıktığınızın altında kalırsınız. Bunu iyice bir beynimize kazımamız lazım. Genetik kodlama gibi çocuklarımızın da beynine miras olarak kazımamız lazım. Gezi eylemlerindekiler terörist gibi muamele gördü. Hayır, onlar terörist değildi. Onlar hassasiyetleri kullanılan piyonlardı. Bunu bu iktidara özgü de düşünmeyin. Zamansız düşünün. Yarın da artık sol kesim iktidardaysa sol iktidara karşı sağ kesim piyon olacak demektir. İç karışıklıkta, ayaklanmada yeterli ivme sağlanınca hedef ülkeye kendi soktukları kimyasal silahları kendileri kullanıp tüm dünyada ve halk nezdinde ülke lideri için diktatör, halkına kimyasal silah kullanıyor algısı yaratılıyor. Böylece son raddede ülke yönetimine el koymanın meşru zemini hazır şekilde hedef ülkeye dışarıdan rahatça müdahale edilebiliyor. Bakın bizde vatan millet Sakarya toplar tüfekler var. Ama onlar taş atıp da kolları yorulmadan sonuç elde ediyorlar. Bizi bizimle vurabiliyorlar. Artık yapay zeka da var. Kurguyu gerçekle ayırt etmek mümkün olmayacak. İşte büyük fitne bu. Liderler yapay zeka ile konuşturulacak ve halkını yönlendirecek ama aslında bu gerçek olmayacak. Tuzak olacak. Filistin'in, İran'ın, Irak'ın, Türkiye'nin, Suriye'nin bu kadar kolay hedef olmasının nedeni güçsüz olması değil, tek olması, tek başına hareket etmesi. Doğu ülkelerinin yapması gereken birleşik kuvvet olmak ve savunmaya değil, stratejik atağa geçmek. Onlara içten nüfuz eder pozisyona geçmek. Maddi gücünü değil, beynini devreye sokmak. Birleşip güçlenip İsrail'i, ABD'yi haddini bilmezse haritadan sileceksin. En azından bunu yapabileceğini göstereceksin. Çünkü bunların gözü her daim bu topraklarda. Birlik olursan buna cüret dahi edemezler. Ayrıca nükleer silahı kaynak ülkeye geri yönlendirme.